Evet değerli kanalımı takip eden arkadaşlar. Geçen bu buzdolabının gövde kaçağını onarmıştık. Gördüğünüz gibi kaçağın onarılmasına gerçekten değer bir dolaptı. Kaçağımızı onardık. Onardıktan sonra şöyle bir işlem yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alüminyum bant kullandım ben. Çünkü gövde kısmını açıp daha sonra politran köpük sıkıp kapatmamız gerekiyordu. Kesilen yerlerin görülmemesi adına ben altına plastik yapıştırıcı sürmeme rağmen yani kesilen yerlerin görülmemesi adına böyle bir işlem yaptım. Siz daha farklı bir işlem yapabilirsiniz. Bu tamamen tercihinize kalmış bir durum. Evet arkadaşlar, şu an İstanbul'dan çıktık. Yine Antalya, Alanya'dayız. İstanbul'da birçok buzdolabını gövde kaçağını onardık. Daha sonra yine yerleşkemiz olan Alanya'ya geldik. Şu an için Alanya'dayız. Yakında abonelere özel videolar olacak. Servis elemanı yetiştirmekle alakalı videolar çekmek istiyorum. Bu konuda ne dersiniz? Böyle bir canlı yayın yapalım mı? Bundan sonraki programları ona göre ayarlayalım mı? Bu konuda görüş ve önerileriniz varsa veya başka istediğiniz videolar varsa öğrenmek istediğiniz, bunu bana mesaj yoluyla bildirebilirsiniz. Hoşça kalın.